Pakistan dizisi Mutlu Ol yeni bölüm analiz videomuza hoş geldiniz. Yeni bölüme geçmeden önce dizimiz hiç bitmesin, bir ömür boyu devam etsin, final olmasın diyenler alt taraftan videoyu beğensin, sayımızı bilelim. Hamza'nın annesi mutfakta Hena'nın kolundan sertçe tutup sinirli bir şekilde ona şu anda benim tek sorunum mutfak, anladın mı? Der. Hena acı içinde Hamza'nın annesine teyze der. O sırada mutfağa Hamza gelir ve annesine burada ne oluyor anne? Diye sorar. Hamza'nın annesi Hena'nın kolunu bırakıp Hamza'ya gülümser. Hena ağlamamak için kendini zor tutar. Hamza Hena'ya sen ağlıyor musun? Diye sorar. Annesi araya girip Hamza'ya hayır, Hena bazen bir köşede ağlıyor, bazen de diğer köşede ağlıyor, bu yüzden ben de ona ne zamana kadar durumunun böyle olacağını soruyordum. Hena'yı isteyen insanlar açgözlü insanlardı, onlardan kurtulduğumuza şükretmeliyiz deyip elini Hena'nın sırtına koyup ona kendini meşgul edecek bir şeyler bul, eski rutinine geri dön der. Hena hiç kıpırdamadan öylece duruyordur. Bunun üzerine Hamza Hena'ya iyi misin diye sorup onun ateşinin olup olmadığını kontrol eder. Hena Hamza'ya evet iyiyim der. Hamza endişeli bir şekilde annesine Hena'nın ateşi çok yüksek, hem ona baksana çok bitkin duruyor, bu yüzden Hena'ya bu durumda çalışmasını söylemek doğru değil der. Annesi Hamza'ya ben sadece deyip sözüne devam edecekken Hena Hamza'nın annesinin sözünü keser ve Hamza'ya hayır teyzem haklı, benim ev işi yapmam lazım der. Hamza Hena'nın kolundan tutup onu mutfaktan çıkarır ve ona burada zaten çalışabilecek çok insan var, hadi sen dinlen, biraz ilaç al, eğer biraz uzanıp uyursan daha iyi olacaksın der. Hamza'nın Hena'yı bu kadar çok düşünüyor olması annesinin sinirlerini bozar ve Hamza'nın annesi sinirden nefes almakta zorlanır. Daha sonra Hamza'nın annesi salona gidip yemek masasının üzerinde bulunan tabakaları dolaba yerleştirir ve bir sandalyeye oturur. O sırada Seymi'nin annesi salona gelir ve elindeki tencereyi dolaba yerleştirdikten sonra Hamza'nın annesinin yanında bulunan bir sandalyeye oturur. Seymi'nin annesi Hamza'nın annesine bugün yorgun görünüyorsun der. Hamza'nın annesi üzgün bir şekilde Seymi'nin annesine fiziksel yorgunluk çok da önemli değil, bir tablet ilaçla iyileşiyor, ama Hena'nın aklımdaki bu zihinsel gerilimi hiçbir tablet geçiremez der. Seymi'nin annesi Hamza'nın annesine keşke 9 milimetrelik bir mermi olsaydı der. Hamza'nın annesi gülüp gözlerini devirerek Seymi'nin annesine keşke der. Seymi'nin annesi tedirgin bir şekilde Hamza'nın annesine şimdilik konuyu değiştirdik, ama ya daha sonra Hamza her şeyi öğrenirse der. Hamza'nın annesi endişeli bir şekilde Seymi'nin annesine bugün ilk kez oğlumun gözlerinde şüphe vardı, o kız yüzünden ben oğlumun gözlerinde asilik gördüm der.
Seymi'nin annesi kendinden emin bir şekilde Hamza'nın annesine bak, konuyu kendi bakış açına göre değiştirmiştim, şunu söylemeliyim ki Hamza ile konuşmanın hiçbir faydası yok, sadece Hena'yı bul ve onu uyar, Hena'ya onu bir daha Hamza'yla yakalayacak olursan onun için durumun hiç iyi olmayacağını söyle der. Hamza'nın annesi üzgün bir şekilde Seymi'nin annesine bunu ona zaten söyledim ama yine söylerim der.